Hepinize selamlar dostlar. Bugün motorumun dört bin beş yüz bakımına götürüyorum. Evime zaten çok yakın. Bakımı geldi motorun. Onu götüreceğim. Ayın on beşinde izinliyim. O yüzden erkenden götürüyorum. Şu anda görüyorsunuz dört bin üç yüz elli kilometrede. Erkenden götüreyim dedim. Çünkü büyük ihtimal gezeceğim, tozacağım. Bir de bir iki sıkıntısı var motorun. Şu vitesteyken debriyajı tam kavramıyor. Bir de çok gıcır gıcır ediyor. Şu ortadaki mili yağlayıp, e, söküp takmaları gerekiyor. Onun harici normal bakımını yaptıracağım. Servis zaten evime inanılmaz yakın. Şimdi motorla iki dakika falan sürecek zaten. Burada serviste şöyle bir şey var. Nakit ödüyoruz. Eğer nakit ödemezsek bize fatura kesiyor. O faturaya da K D V'ye yansıtıyor. K D V'ye yansıttığı için de birazcık fazla benden K D V ücreti kesiyor. İlk bakımımda öyle olmuştu, bilmiyordum. Kartla verdim. Kartla verdiğim için benden, e, ilk bakım ücreti, işte rodaj bakımı üç bin liraydı. Benden üç bin beş yüz lira aldı. Dedim bu beş yüz lirayı neden fazla aldı? Dedi böyle böyle. E dedim üç bin lira tuttu. Dedi yok. Dosya parası. İşte pardon. K D V ücreti. O dedi onu bana yansıtıyorlarmış. Motorumun diğer bakımlarında gidiyorum böyle para çekiyorum. Öyle gidiyorum. Tabii öncesinde soruyorum ne kadar tutacak falan, kaç bakımı vesaire falan diyor. Ben de diyorum bu bakımı. O da bana ücreti söylüyor. Ben de ona göre yanımdan para alıyorum. Şimdi geldik, şuradan bir para çekeyim. Zaten şuranın hemen aşağısında falan paramızı çektik. Dediğim gibi dostlar, burayı seviyorum. Allah Allah. İlk defa bunu yaptı. Şaşırdım. Ya burada her şey göz önünde. Ne yaptığını vesaire falan görüyorsunuz. Şimdi ismini falan vermeyeyim. Gerek yok. Gittiğimde zaten mekanı tam olarak görmüş olursunuz. Hemen şurası. İlgi alaka da güzel. Yani benden ne kadar ücret aldığını da size söylerim. Ee, pahalı mı değil mi? Ona göre siz de karar vermiş olursunuz. Ama genel olarak baktığın zaman ücret saymazsak güzel abi, ben beğeniyorum. İşte geldik. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam. Sağ olasın.
Nasılsın?
İyi Allah aşkına, sen nasılsın?
İyi vallahi, ne olsun ya. Afiyet olsun.
Bakım mı vardı senin?
Evet, dört bin beş yüz. Dün aradım. Vereyim istiyorsan anahtarı.
Bu bakım yağ hafiften de değişiyor değil mi?
Efendim?
Bu bakım yağ hafiften değişecek.
Aynen değişiyor. Çok gıcır diyor. Onu bir halledersek.
Yağlarız ya.
Aha, bir de şey, e, vitesteyken debriyajı çok iyi kavramıyor. Özellikle çok sıcak olduğunda fan açıyor ya. Ya zor hareket ettiriyorum motoru.
Debriyaj ayarı istiyor olabilir.
Evet. Evet dostlar, bakım tamam. Bir motoru test sürüşü yapalım bakalım. Şu gıcırdama sesi gitmiş. Bir de debriyaj ayarı yaptırdım. Ay olmuş. Yani daha yumuşak olmuş en azından. Testeyken e, çok böyle zorlanıyordum şey yaparken. Bir de fazla sertti. Onun ayarını da yaptı. Onun harici şu an için motorda bir sıkıntı gözükmüyor ya. Motor tertemiz olmuş. Bunu vites geçişlerinden zaten anlıyorum şu an için. Tak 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 rahat rahat geçiyor. Oo, bal kaymak olmuş. Tabii yağ da değiştirdi. Onun da etkisi var büyük ihtimalle. Oo, bal, bal gibi olmuş ya. Abi böyle her bakımdan sonra motor ayrı bir keyif veriyor adama ya. Tabii şimdi bakım ücretini de söyleyeyim dostlar. iki bin sekiz yüz lira. Şimdi neler yaptı? Tam soluna cıvatasını sıktı. Zincir ayarını yaptı. Ondan sonra bu orta mili yağlattım. Onun harici e, fren hidroliğini vesaire falan e, kontrol etti. Radyatörün yedek depo suyunu doldurdu. Onun harici de işte başka da pek bir şey yok herhalde ya. Yani yağını falan değiştiriyor işte, o kadar. Şu an debriyajı daha erken kavruyor, daha güzel olmuş diyebilirim. En azından buna da alışacağım yavaş yavaş. Videoyu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın dostlar. Beğenip yorum da yapın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.